Evet, merhaba arkadaşlar. Bir sorumuz var. Bu soruyu nasıl çözeceğiz? Beraber bir yorum yapalım. Abone olursanız sevinirim. Şimdi sorumuz ne demiş? Aşağıdaki toplamda bazı artı işaretleri eksi işaretlerine çevrilerek işlem yeniden yapılacaktır. 1'den 49'a kadar olan artış sayılarının toplamı yazılmış. Buna göre sonuç 401 olacak şekilde en az kaç tane artı işareti eksi işareti yapılmalıdır? Şimdi arkadaşlar biz ilk önce şu kuralı zaten hatırlayalım. Hatırlama amaçlı buraya yazdım. O zaman burada mesela biz 49'a ne deriz arkadaşlar? 49'a 2n eksi 1 dersek burada 2n eşittir 50, n'imiz 25. Demek ki bu toplamın sonucu nedir? Şuna t dersek t'nin sonucu nedir arkadaşlar? 25'in karesinden 625. Kuralımız burada zaten. Devam edecek olursak arkadaşlar hedef 401 yapmak değil mi? 401 olabilmesi için 625'in kaç azalması gerekiyor? Onu bulmamız gerekiyor. 401 eksi 401 dediğimizde 224. Arkadaşlar mesela artı 7'yi eksi 7 yapınca bu ne kadar azalmış oluyor? 14 örnek olarak. Demek ki biz 224 bu sayı azalmışsa demek ki bu şu şekilde düşüneceğiz. Aslında eksiye çevrilen sayı 112 tanedir. 112 eksiye çevrilen. Eksiye çevrilen. Peki demek ki bizim şunu bilmemiz gerekiyor artık. Eksiye çevrilen sayı 112 ise bunların toplamı 112 olacak şekilde sayılar bulmalıyız. Ve sayılar en büyük olmalıdır. Neden? Çünkü en az dediği için. O zaman biz şunu alabilir miyiz? 47'yi alabilir miyiz? 49'u alabiliriz. Daha sonra arkadaşlar 6'ya 9'a alabiliriz. 7'ye alabiliriz. Bunların toplamı 112 oluyor. Demek ki toplam kaç tane olmuş oluyor? 4 tane olmuş oluyor. 4 tane sayı. En az kaç tane sayı olması gerekiyor? 4 tane. Arkadaşlar tekrar söylemek gerekiyorsa püf nokta şurası. Artı 7'yi eksi 7'yi yapınca ne kadar azaltmış oluyoruz? 14. 14 azaltmış oluyoruz. Kaç tanesi eksiye çevrildi? 14'ün yarısı eksiye çevrilmiş oldu burada. Buraya baktığımızda sayı ne kadar azalmış? 224 azalmış. Demek ki bunun yarısı eksiye çevrilmiş. Yarısı demek de 112 oluyor. 112'nin toplamı olacak şekilde sayılar seçiyoruz. Arkadaşlar peki şöyle düşünelim. 4 tane değil de neden 3 tane seçemedik? Bunun cevabını da size bırakıyorum. En az demek ki 4 tane sayı seçmemiz gerekiyor. Tekrar tekrar etmek gerekirse en önemli nokta burası. Artı 7'den eksi 7'ye gidince 14 azalıyor ya. Demek ki azalan miktarın yarısı kadar eksi oluyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Teşekkürler arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Kanalıma destek bekliyorum sizden. Teşekkürler.